Hasan, Hasan bu ne hal?
Oğlum iyi misin? Ne oldu sana ya?
Ne oldu, konuşsana.
Vallahi ben de bilmiyorum müdür bey. İki nefes çektim. Patladı.
Anlamadım. Sen sigara mı içiyorsun burada?
Şey ben öylesine içime çekmiyorum ki laf olsun diye.
Oğlum yakışıyor mu hiç sana sigara içmek ya?
Gencecik adamsın. Yazık değil mi sana? Hem okulda çocukların olduğu bir mekanda sigara içmek ne demek? He? Çocuklara iyi alışkanlıklar kazandıralım diye bizim göbeğimiz çatlıyor. Sen kalkmış ne hatlar karıştırıyorsun? Senin görevin onlara göz kulak olmak. Sigaraya özendirmek değil.
Vallahi billahi müdür bey bir daha olmayacak.
Yıkıl karşımdan. Git çeki düzen ver kendine bir. Şuna bak ya. Şuna bak. Bu ne aymazlık hocam?
Hocam orası öyle de. Yalnız bu gerçek sigara değil ki, bu şaka oyuncağı.
Aa.
Acaba bunu Hasan'a gerçek sigara diye kim yutturdu?
Mehmetcan.
Göndereyim mi odanıza?
Yok, bu defa yollama hocam. Gerçekten kim yaptı bilmiyorum ama eğer o yaptıysa helal olsun. Bu defa iyi yapmış.